illa kalila. İftihar edecekler. Çinisini, şusunu, busunu çok güzel yapacaklar. Mermerini, şatırvanını, bilmem nesini hakikaten son kalite. Çinisi Kütahya'nın şurasından, mermeri Afyon'un burasından. Her şey güzel. ثُمَّ لَا يَعْمُرُونَهَا اِلَّا kalila. Sonra ibadet ve zikir ve sohbet ve cemaatla namaz bakımından caminin mamuriyet hakları çok az yerine getirilecek. Durum o değil mi? Kıyamet alametlerinden çok önemli bir alamet. Efendim şu anda içinde bulunduğumuz alametlerden değil mi? Yaşıyoruz şu anda. Şu anda yaşıyoruz. Ve hakikaten de efendim bu hususta e, çok e, ihtimam var, önemseme var. İnsanlar e, bütün sitelerde, bütün şeylerde, sanayi sitelerinde, efendim e, her yerde güzel güzel camiler yapmışlar. Ama burada cemaate gidilmemesi, bir de aşırı süslemeye yönelinmesi, israfa kaçıl, kaçılması, bir de rakabete girilerek birbirine hava atılması, çalım satılması kıyametin alametlerindendir ve şu anda yaşanmaktadır. Onun için büyük sahabi Ebu Derda radıyallahu anh buyuruyor: İzâ halleytum mesâhifekum ve zehraftum mesâcidekum feddemâru aleykum. Musaflarınızı yaldızladığınız zaman, altın tezhipler yazdı, musafları süslediğiniz zaman, camileri de yaldızladığınız zaman, işte o zaman işiniz bitmiştir, helak oldunuz. Yani helak oldunuz derken bunu yaptığınız için helak oldunuz gibi değil, o dönem geldiği zaman sizin İslami gücünüz zayıflamış olacak. Hakikaten sahabe dönemi, tabi'in dönemine bakıldığı zaman da efendim zahiri süslemelere, duvar tezyinatına, bilmem ne boyasına önem verilmeyip sade temizliğe ve şartlara önem verildiği zamandaki İslam'ın şevketi, devleti, azameti, heybeti nerede? Bir de efendim yaldızlamalar, boyamalar, süsleme sanatlarının e, aşırı icra edildiği ve lakin cihadın terk edildiği, emr-i bil marufun terk edildiği, davet ve tebliğin ihmal edildiği dönemlerdeki durum nerede? Onun için Ebu Derda ne güzel dedi. Bu yaldızlamalara kaçtığınız zaman, aşırı süslere, o zaman vay! E işte hakikaten şu anda vay bize vay! Bak Irak'ta insanlar camiye gidemiyor. Dün bir Arap kanalında mesela bir alimin birisi bas bas bağırıyor. Ya bu Irak'taki durum ne olacak diyor ya. Her gün bomba patlıyor. Her gün insan ölüyor. Göya efendim savaş yokmuş yok. Çok az şeyle girdik dediler. Yüz bini geçti. Ölü sayısı Müslümanların yüz bini geçti. Irak'ta adam diyor ki hiçbir Müslüman camisine güvenle gidemiyor ya.
Dün bir alim bas bas bağırıyordu. Ne olacak diyor, cemaate gidemiyoruz ya. Tabi cemaate gitmenin şartlarından biri de can güvenliğidir tabi. Can güvenliği olmadığı noktada da zaten o gereklilik de kalkıyor tabi de. Zarurete giriyor yani, insanların güvenliği yoksa hacca bile gidemez. E neticede camiler bombalanıyor devamlı. Kur'anlar efendim bütün yanıyor, yıkılıyor. Kaç tane Kur'anlara bütün yanmış vaziyette külünü topluyorlar. E, yanlış atış oldu. Yanlış haber aldık. Bilmem ne. Burada teröristler var zannettik. Caminin imamı bilmem nesi geçen gün hepsi ağır yaralı. Caminin yanındaki evde. E bütün Kur'anları yakmışlar falan. Böyle. Guantanamo'da efendim Amerika'nın üstünde adam diyor ki efendim şahitler bilmem ne, Kur'an'a hakaret var. E ben gözümle gördüm diyor, tuvaletin şeyine, tasının içine Kur'an'ı bastı diyor. E dün söylüyor haberler. Dün gece söylüyor. E şimdi senin caminin süslü olması, efendim çininin, boyanın güzel olması hüner değil. Senin gücün olması, kuvvetin olması, senin kutsallarına, mukaddesatına saygı duyulması, gavurun bile hürmet etmek zorunda kalması. Güç odur. Yoksa güç binalarımızın güzel olması değildir. İşte bu kadar camimiz, şeyimiz dünyasına vardır ama camimizi koruyacak gücümüz yoktur. Adam gelip camimize, haremimize, evimize, her tarafımıza girecek bir güce sahip olmuştur. Müslümanlar bu arada uyuyup kalmış. Allah Müslümanlara toparlanma nasip etsin. Ya her yerde ezilen, üzülen Müslümanlar. Bütün dünyada sıkıntı kime? Ne imtihandır bu ümmete? Allah rahmet etsin Habibinin hürmetine, bu ümmeti merhumeye. Acil rahmet ya Rabbi. Acil rahmet. Perişan bir hal yani. Özbekistan'ın durumunu görüyorsunuz. Andican çok İslami bir yer. Andican. Yarıdan fazlası hafız. Haberlerde bakıyoruz küçücük çocuklar hepsi takkeli. O İslam Kerimov zındığı. Saldı millet üstüne. Çoluk, çocuk diyor. beş yüz kişi, bin kişiye ulaştı. Her yer ceset. Millet Kırgızistan sınırında şu anda. Kaçıyorlar oraya. Özbekistan. Müslümanlara büyük bir zulüm başladı şu anda. Buhara'nın, Semerkand'ın içine al, giren bölge. Allah Şah-ı Nakşibendler hürmetine inşallah. Bir an evvel Rabbim acil yardım etsin Müslüman kardeşim. Her yerde namlunun ucunda Müslümanlar. Efendim, gavurun işine geliyor.
İşine gelmese hemen adamı deviriyor, kendine göre bir adam getiriyor. Ama adam orada diktatörlük yapıyor, Müslümanları kırıyor. Boş ver, kırsın kırsın diyor. Nasıl olsa kırılan Müslüman diyor, oraya demokrasi lazım değil. Kır. Böyle bir oyun, böyle bir çifte standart, böyle bir hilekarlık dünya üzerinde. Tiyatro! Canlı yayından. Herkes bunu seyrediyor. Çünkü İslam'ın heybeti maalesef kalmadı. Durum bu. Ve izâ teraketil emra bil maruf ve nehy anil münkeri. Benim ümmetim diyor. İzâ azzamet ümmeti dünya nüzi'at minha heybetül İslam. İhsan Efendi hocamız Allah rahmet etsin. Çok okurdu bu hadis-i şerifi. Ne adamdı o be! Ümmetim dünyaya değer verdiği zaman İslam'ın heybeti soyulup alınacak. E sen şimdi caminin mamur edilmesi, beş vakit namaza cemaata devam edilmesi, burada sohbetler yapılması, zikirler, ibadetler yapılması, vazifeleri terk et, yaldızla, boya, süsle, varakla dünyaya değer ver ama iç bakımına önem verme. İslam'ın heybeti çekilip alınacak diyor. Hakikaten İslam'ın heybeti olsa Müslümanın başına bugün dünyada bu hakaretler gelir mi? Gelmez. Kime anlatacaksın? Evvela kendine anlat. Kendine anlatamadan kimseye anlatamazsın. Ve izâ tereketil emra bil maruf ve nehy anil münkeri, İyiliği emretmez, kötülükten nehyetmez, vaaz etmez, davet etmez, tebliğ etmez. Adama diyoruz, bir kasetle olsun bir Müslümana bir şey ulaştır. Ondan da aciz. Kendin konuşamıyorsun, bunu dinlet, ondan da aciz. Ulaşım yok. Ama bazı arkadaşlarımız, Allah razı olsun onlardan. Bizim bir Veysoğlu var. Bak, evvelsi gün telefon etti. Ünye'ye yolladım dedi. üç yüz kaset, beş yüz kaset, bütün millet telefon ediyor. Ne olur gönder. Kaç kişi namaza başladı? Ne olur gönder. E millet böyle susamış. Bir sohbet bir şey duyduğu yok. Adam Allah için gönderiyor. Onlar az. Herkes neyin reklamını yapıyor? Kimin reklamını yapıyor? Kendinin. Dininin reklamını yapan çok az. Tanıtım sıfır. Misyoner gelir Malatya'da kırk kilise açar. Durum bu. En sağlam yer Malatya. Müslümanı en sağlam yer Malatya değil mi? E oraya bile öyle bir şey. Adam oraya götürüyor işte. E bizim Müslüman oturuyor. Bana ne?
İyiliği emretmez, kötülükten nehyetmezse hurimet bereketel vahyi, Kur'an'ın bereketinden mahrum olur diyor. Hazreti Kur'an gibi mübarek kitap, bu ümmet şu anda o bereketten ma maalesef istifade edemiyor. Ve izâ tesâbbet ümmeti sekaddat min aynillah. Bu hadis muazzam ya. Cami-ı Sağir hadislerindendir. Münavi Feyzül Kadir'de alır bunu. Ne hadis değil mi? Ümmetim birbirini tenkit etmeye, kınamaya, hakaret etmeye başladığı zaman bilhassa da hocalar, hocalar birbirini çok tenkit eder. Hoca şöyle yapmış, bu hoca böyle yapmış. Cübbeli hoca şöyle, cübbeli hoca böyle, cübbeli hoca kadar kafana taş düşsün desem yine bir şey olmaz. Zaten seksen yetmiş kilodan da olur tabii de. Cübbeli hoca, cübbeli hoca. Konuş aleyhime. Ye. Ölü etini ye. Ne yapmış cübbeli? Konuşur. O onun aleyhine, o onun aleyhine, o onun aleyhine. Adamın biri geldi. Efendi Hazretleri eskiden ikindi namazından sonra pazar günü hatmi şerif olurdu İsmail Ağa'da. Onlar kalktı. Cuma namazından sonra da olurdu. O da kalktı. Onlar Efendi Hazretlerimizin çok senelerin adetiydi. Biz çocukluğumuzdan beri yirmi sene buna yetiştik. Her cumadan sonra da olurdu. Bir de pazar günü ikindiden sonra olurdu. Ona belki yetişenler yoktur aranızda. Bizim yaşımız az ama yaşantımız çok. Efendim bitti hatmi şerif. Herkes çıktı ikindiden sonra. Zaten efendiyle biz o zaman Beykoz'da olurduk senelerce de. O gün ne hikmetse ya tatil oldu Beykoz, İsmail Ağa'da kaldık. İkindi bitti. Herkese çekildi gitti. Ben tek oturuyorum orada. Birisi geldi. Dedi ki, Hoca efendi ne var? Bana hakkını helal et dedi. E şimdi beklerdik ki biz efendi hazretlerimizin huyu belli ya. Hiç sormadan ne der? Helal olsun. Öyle demedi. Tabi keramet gösterdi orada. Hiç adamı tanımıyorum ben. Devamlı oradayım. Benim tanımadığım adam da olmaz orada. O zaman direkt ona şöyle dedi. Şeyhinin aleyhine konuşmadım. Sen niye benim aleyhime konuştun dedi. Görüyor musun kerameti? Adam başka bir yerin müridi. Efendi Hazretlerimizin aleyhine konuşmuş. Açıklamıyor. Bana hakkını helal et.
O da ne diyor ona? Ben senin şeyhinin aleyhine konuşmadım. Sen niye benim aleyhime konuştun? Helal ettim de demedi. Adam da öyle oradan perişan oldu tabii, o keramet. Büyük bir keramet, adam hiç bir şey itiraf etmiyor onu. Şeyhinin aleyhine konuşmadım diyor. Sen benim aleyhime konuştun diyor. Kaç tane şey söylüyor orada gizli haber. Değil mi efendim? Ee, Allah'ın dostlarına böyle haberleri Mevla bildirir, adamın içini dışına çıkarır. İttekû mecâlisel evliya. Evliyanın sohbetinden, meclisinden sakının. Henüm cevâsîsül kulûb, kalp casuslarıdır. Yedhulûne fî kulûbikum ve yattali'ûne alâ esrârikum. Kalbinize girerler, sırrınızı bilirler. E şimdi yani biz kimsenin tavuğuna kış demiyoruz, kimsenin aleyhine konuşmuyoruz. Sen benim aleyhime niye konuşuyorsun? Efendim sen benim aleyhime dedin ki ehl-i sünnetten çıkmış. E ne yapayım, sen hadisleri inkar ediyorsan ben sana ehl-i sünnetin içine girdi diyemem ki. Ama sen de benim hakkımda görürsen dersen ayete itiraz etmiş, hadise itiraz etmiş, o zaman yaygara yap. Ama varsayımlarla, fitnelerle ümmetin birbirinin aleyhine konuştuğu zaman Allah'ın nazarından düşerler diyor. Beş para etmezler. İşte üç şey de oldu mu şimdi? He? Dünyaya değer verdik mi? Verdik. Peki İslam'ın heybeti bizden alındı mı şimdi? Alındı. Kimse sayıyor mu bizi, adam yerine koyuyor mu bizi? Mahalle kadar hükmümüz yok. Bir buçuk milyarı temsil ediyoruz dünyada. Mahalle kadar hükmümüz yok. Efendim? İyiliği emretmek, kötülükleri nehyetmek, insanlara İslam'ı tebliğ etmek yok. Kur'an'ın bereketine nail miyiz şimdi? Değiliz. Şu durum nedir? Kur'an'ın bereketi bu kadar mıdır? Kur'an'ın bereketi dünyayı aşar. Ne kadar bereketsiz kaldık değil mi? Birbirinin aleyhine konuşmaktan o şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Allah'ın nazarından düştük değil mi? Ya. Onun için dikkat edelim. Doğru iş yapalım, yanlış iş yapmayalım. Allah bize böyle nimetler verdi, zayi etmeyelim. Efendim, demek ki İslam'ın heybeti, Hazreti Ömer'in heybeti gibi yamalıklı cübbe giyerdi ama kelli felli böyle güzel elbise kumaş giymezdi ama Rum elçisi Kayseri, şimdiki Amerika'nın Dışişleri Bakanı gibi her yer selam duran Rum elçisi Hazreti Ömer'i uykuda gördüğü zaman ne anlatıyorum size? Korkmaya başladı, titreme, daha horlamasını duyar duymaz.